Merhaba sevgili Oğlak Burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınızı yapmak için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız bu hafta sizler için neler söyleyecek. Sevgili Oğlaklar, biraz duygusal ve gergin başlamış olabilirsiniz bu haftaya. Belki gitmek istediğiniz bir yolculuk, iş için veya işte biraz dinlenmek için, ziyaret için planınızı yaptınız ama sonradan planda olmayan bazı olaylardan dolayı ertelenmiş olabilir. Bu da sizi biraz gergin yapmış olabilir. Hayatınızla ilgili bir değişim sürecindesiniz. Uzun süredir beklediğiniz bir haber ya da size vaat edilmiş bir sözün artık gerçekleşmesi an meselesi. Karamsarlıktan çıkın lütfen, mücadeleye devam edin. Yorgunluk var, gribal enfeksiyon olabilir, kan hastalığı olabilir, baş ağrıları olabilir. Bir doktora görünmenizi tavsiye ederim. Tartışmalardan, kavgalardan uzak durun. Sporla uğraşıyorsanız ya da güç gerektiren bir işle uğraşıyorsanız Allah korusun iş kazaları, spor kazalarına dikkat edin diyeceğim. Hayatınıza birini almanız an meselesi, kalbi boş Oğlak burçları. Biriyle tanışabilir, tanıştırılabilir, evlilik yoluna adım atabilirsiniz. Hukuksal olarak devlet kapısından beklediğiniz bir haberde bir telefonla size ulaşabilir. Evet, uzaklara gitmek, yer değiştirmek, ev değiştirmek, hayatınla ilgili büyük değişimler yapmak istiyor olabilirsin. Bunun için de tabii ki birazcık daha sabır, birazcık daha mücadele gerekiyor sevgili Oğlak burçları. Vallahi çocuklar gribi attık diyoruz ama bir anda bir vuruyor tekrar böyle. Allah yardımcımız olsun. Evet sevgili Oğlak, bir mucize bekliyor olabilirsin. Birinden ilahi bir güç, Allah'ım bana yardım et diyebilirsin. Kalbin kırık, duygusal olarak çok kırılmışsın. Belki sana vaatte bulunuldu olmadı. Bunlar yüzünden kırılmışsın ama kısa zamanda inşallah toparlayacaksın. Çünkü bütün gücünle çalışıyorsun, çabalıyorsun. Bunun karşılığını da alacaksın. Bir sınav, bir görüşme, toplantı olabilir. Ona göre hayatınla ilgili kesin kararları, kariyerinle ilgili kesin kararları alabilirsin bu hafta. Aile bireyleriyle görüşebilir. Özellikle baba ile ilgili bazı olaylar gündeme gelebilir. Sevgili oğlaklar, kılıcını çekeceksin, atına biniyorsun. Evet, beklediğin güzel oluşumlar senin hem ruhuna hem maddi manevi olarak olumlu yansıyacaktır. Evet, çok yorgun olanınız da var. Taşıyamayacağı kadar yükle dolu olanlarınız da var. Evet, çok sabırsız olarak ani hareket edenler de var. Ilımlı ol, mantıklı ol, planlı hareket et. Sabırla planlı yaparak hareket edersen maddi manevi kazançlarının olduğunu göreceksin. Sürpriz gelişmeler seni mutlu edecek. Yolculuk gündeme gelebilir. Belki ailenle görüşmek için gideceksin. Belki bir iş için ani bir telefonla gideceksin. Şehir değişikliği olabilir. Bu da sana iyi gelecek. Asanı kaldırıyorsun. Bay bayan oğlaklar, parasal konularla ilgili güzel kazançlar kapınızda bu hafta. Sağlık sorunlarına dikkat edin. Dediğim gibi lütfen bir de hekime gözükün, bir doktora gözükün. Belki bir vücutta enfeksiyon olabilir, kansızlık olabilir. Bağışıklık sisteminizle ilgili problemler gündeme gelebilir. Aşırı yorgunluk ve bitkinlik hissiyle gitmenizi öneririm. Evet, adağın varsa yapacaksın. Bir duan varsa yerine getir. Evlilik kararı da alabilirsiniz. Kız isteme, o işte erkek evladını evlendirme durumu da söz konusu olabilir. Hadi bakalım, her şeyin hayırlısı hakkınızda. Hayatta her şey bizler için arkadaşlar. İyilik de bizler için, kötülük de bizler için. Bugün gülersin, yarın ağlarsın, yarın ağlarsın, ertesi gün gülersin. Önemli olan mantıkla hareket etmek, sabırla hareket etmek, hiçbir şey için çok fazla üstüne düşmemek. Çünkü sonu olmayan bir dünyanın sonu olmayan işleriyle uğraşıyoruz. Gereksiz kavgalar, gereksiz tartışmalar, gereksiz kıyımlar, katliamlar. Allah'ım her şeyin hayırlısını versin. Kalbimize merhameti kondursun, imanı kondursun, vicdanı kondursun. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Onlar için bir kap su, bir kap mama koymaktan kaçınmayalım. Hayvan sahiplenin, hayvana bir cana can olun, onlar da size can olur. Hayırlı bir hafta diliyorum. Huzurlu, mutlu, bereketli bir hafta diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.